Efendim tekrardan hoş geldiniz diyorum stüdyomuza. Şimdi çocuklarda mental aritmetiği konuşacağız. Tiamo'dan Hanzade Tayfur stüdyo konuğum. Günaydın, hoş geldiniz Hanzade Hanım. Nasılsınız?
Günaydın, teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, valla teşekkür ederiz. E, mental aritmetik e, son günlerin inanılmaz derecede ilgi çeken konularından bir tanesi. Hele söz konusu çocuklarımız olunca. Ama e, özellikle mental aritmetiğin yanlış bilinen yanları da var.
Çok doğru.
Biz, biz bir doğru ağızdan doğru şekilde sizden profesyonel olarak dinleyelim.
Teşekkür ederim. E, mental aritmetik daha önce de bahsettiğimiz gibi çocuklarda beş on iki yaş arası çocuklarda e, abaküs kullanımı yardımıyla toplama, çıkarma, çarpma, bölme alt tabanlı bir zihin gelişim programı.
Hı hı.
Mental aritmetik matematik eğitimi değil. İlk önce bunu e, altını çizmek istiyorum. E, mental aritmetikte çocukta almak istediğimiz şey çocuğun odaklanmasını arttırmak, dikkat dağınıklığı varsa dikkat dağınıklığını gidermek e, ve çocuğa özgüven aşılamak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunun yanı sıra matematikle olan ilişkisini, sayılarla olan ilişkisini arttırıp çocuğa matematiği de sevdirmek, matematik derslerini daha rahat algılamasını, problemleri daha rahat e, okuyup öğrenip sayısal işlemlerde hızının da artmasını sağlamak. Tabii bunu yaparken birçok yöntem kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yöntemlerle çocuğu ilk önce e, geldiği zaman tanımak, ailesiyle, e, okuluyla olan ilişkilerini gözlemlemek, e, hafızasının güc- gücünü e, test etmek gibi birçok yöntem var. Mental aritmetik eğitiminin sonunda çocuklar dediğim gibi e, dersi derste öğrenme yetisi, öğretmeni aktif dinleme zamanının artması gibi birçok e, yetileri kazanmış oluyorlar.
En önemli şeylerden bir tanesi de çocuklarda dikkat dağınıklığı değil mi? Yani çocuk belirli bir süreden sonra çok çabuk sıkılabiliyor ve hemen konudan kopabiliyor.
Çok doğru.
Ee, başka şeylerle ilgilenmeye başlıyor. Esasında orada odaklanmayı, zamanı doğru kullanmayı ve aktif şekilde dinlemeyi öğretiliyor esasında.
Doğru. Dinlemeyi öğreniyor.
Çünkü çoğu e, hani öğretmende şöyle bir kanı var. Ya ben zaten çocuğa matematik öğretiyorum. Ne gerek var matematik dersine diyorlar ama halbuki e, soyut bir kavramdan farklı noktalara ulaşmak, beynin hem sağ hem sol lobunu kullanmak değil mi? En önemli noktalarından bir tanesi mental aritmetik.
Birlikte. Çok doğru. Ben genelde şunu söylüyorum. Eee, şimdi çocuklar eee, sayısal tarafıyla dediğiniz gibi sözel tarafını beynin birlikte kullanmayı öğreniyorlar.
Hı hı.
İleride de meslek seçimlerinde ben sayısal bir bölüm mü seçmeliyim yoksa sözel bir bölüm mü seçmeliyim? Bunun kararını verirken kendi doğru ve eee, kendi istediği bölümü seçiyorlar. Dolayısıyla daha mutlu bireyler yaratmak burada amacımız aslında.
Hı hı.
Hem çocuk mutlu olsun, yaptığı işte mutlu olsun, hem de işini yaparken kolaylıkla yapsın.
Hı hı.
Ee, ve meslek sahibi olduklarında da ileriye yönelik olarak kendi evladına da bu şekilde faydalı olsun.
Hı En önemli şeylerden bir tanesi tabii abaküsü kullanıyorlar ama bu abaküs birazcık farklı bir abaküs. Abaküsten de birazcık bahsedelim.
Tabii. Abaküs şöyle bir şey. Esasında e, Uzak Doğu ülkelerinde kullanılan bir hesap makinesi diyelim biz abaküs için.
Şu anda zaten görüntülerimizde de izliyoruz, çocuklar sınıfta abaküsü kullanıyorlar.
Evet. Abaküs kullanıyorlar. Şimdi abaküste şu var. Ee, yukarıda e, tam abaküsün ortasında bir tane e, kadran diyeyim ben ona. Bir eşittir e, çubuğu var.
Hı hı. Hı hı.
Eşittir çubuğunun üstünde e, boncuklar var. Altında da dörder tane boncuklar var.
Hı hı.
Şimdi abaküsün en sağ tarafı birler basamağını temsil ediyor.
Hı hı.
Birler basamağından sonra yavaş yavaş onlar, yüzler, binler diye basamaklar gidiyor. Çocuk bunlar üstünde işlem yapmayı belirli kurallar dahilinde öğreniyor. Dolayısıyla biz çocuğa esasında e, direkt cevabı vermesini istiyoruz çocuktan.
Hı hı.
Yani ara işlemleri yapmasını değil, cevabı söylemesini istiyoruz.
Hı hı.
Böylece işlemleri daha rahat, kolay, e, parmak hesabı yapmadan yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ne oluyor? E, matematiği de sevmiş oluyor çocuk. Ama dediğim gibi mental aritmetik matematik demek değil.
Hı hı.
Sınıf öğretmenlerimizle konuşuyoruz. E, ve hep yanılgı, işte e, belki hani çok da için, işin içinde olmadıklarından dolayı e, işte ne gerek var çocukta böyle bir eğitime gibi bir e, ön yargı oluşuyor. Biz anlatıyoruz hocam diyoruz bu sizin öğrettiğiniz matematik elbette çok gerekli. Çocuğun okulda alması gereken bir matematik var.
Hı hı.
Ama burada mental aritmetikte e, matematik değil, dediğim gibi çocuğun özgüvenini arttırma, odaklanmasını arttırma, öğretmenini, sınıf öğretmenini derste aktif dinleme zamanını arttırma.
Hı hı.
Aslında biz onların işini de kolaylaştırıyoruz bu anlamda.
Hı hı.
Ee, öğretmeni ne kadar iyi dinlerse evde daha az çalışır. Evde bir kere tekrar etmesi gerekli olur. Dersi derste öğrenir.
Hı hı.
Ee, o yüzden de hani sınıf öğretmenlerimiz artık yavaş yavaş bunun önemini anlıyorlar ve kendileri önermeye başlıyorlar mental aritmetiği. Bu da bizi sevindiriyor.
E, doğru noktalarda doğru şekilde hareket etmek lazım. Her çünkü e, matematik, mental aritmetik çok karıştırılan kavramlar e, ve kurumun da güvenilirliği bu anlamda önemli.
Tabii.
Çocuk ilk önce küçük minik abaküslerden, şu anda görüntülerde de izliyoruz, minik abaküslerden çalışıp sonuçları bulmaya başlıyor. Daha sonra bir kağıt abaküsü ve daha sonrasında o hani alışılagelmiş el hareketlerini zihninde yapıldığı için artık görsel e, noktası açılıyor ve artık e, direkt zihninden yapmaya başlıyor.
Görsel. Hı hı.
Biraz aşamalarından bahsedelim mi?
Tabii.
Nasıl şu anda çocuklar mesela şu anda ilk e, minik abaküsü elleriyle kullanarak oradan sayıyorlar.
Şimdi e, söylemiştik ya küçük abaküs yani boncuk abaküs diyoruz buna, renkli abaküs üzerinde çocuğun basamakları ayırt etmesi daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani örnek veriyorum işte şu anda görüldüğü gibi e, yeşil taraf birler, yeşil boncuklar birler basamağını temsil ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuk zihninde yeşil olanı kodlayıp bunun birler basamağı olduğunu, işte yan tarafta sarı boncukların onlar basamağı olduğunu kodluyor. Ve dolayısıyla orada işlem kuralları öğrendikten sonra küçük abaküs üzerinde işlem yapması çok daha kolaylaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında E, kuralları öğrendikçe biz bu boncuk abaküsü önünden çekip bir kağıt üzerinde görsel bir abaküs veriyoruz ke-, e, çocuğa.
Hı hı. Hı hı.
Esasında bunun üzerinde boncuklar hareket etmiyor.
Hı hı.
Sadece zihninden boncuklar sanki hareket ediyormuş gibi düşünüp sonuçları bu şekilde bulmaya başlıyor.
Hı hı.
Bu aslında bir geçiş aşaması çocuk için.
Hı hı.
Sonrasında bunun da tabii aşamaları var. Geçtikten sonra tamamen artık kart abaküsü de, e, normal boncuk abaküsü de önünden çekiyoruz. Mental aşamaya geçiriyoruz çocuğu. Yani artık hiçbir şey önünde yok.
Hı hı.
Parmaklarıyla sanki işte birler basamağını, onlar basamağını hareket ettirip, yüzler basamağını hareket ettirip sayıları, e, işlemleri buna göre yapmaya başlıyor ve cevabı buluyor.
Hı hı.
Bizim bazı öğrencilerimiz parmaklarını da kullanmadan zihninden sonuçları söyleyebiliyor.
Değil mi? O zaman, e, görsel noktası çok çok daha ileride sanırım, değil mi?
Kesinlikle bazı çocuklarımız da, e, direkt beyninde canlandırıp parmaklarını kullanmadan, e, onu görsel olarak, e, resmediyor, öyle diyeyim. Beyninde resmedip varmış gibi düşünüp diyor ki sonuç bu.
Önünde zaten, değil mi? Önündeymiş gibi var demek.
Bu bizi çok mutlu ediyor tabii. Asıl istediğimiz bu noktaya gelebilmesi esasında.
Değil mi? Ee, peki özellikle çocukların, e, ilk toplama ve çıkarmayla başlanıyor bildiğim kadarıyla.
Basit toplama çıkarmayla başlıyoruz. Daha sonrasında dediğim gibi bunların aşamaları var.
Hı hı.
Ee, toplama çıkarma mental olarak, yani her şeyi önünden çektik, zihninden yapmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mental olarak yapmaya başlayıp bu aşamayı da bitirdikten sonra çocuğumuza biz büyük on üç haneli bir abaküs veriyoruz.
Ki çarpmalar ve bölmeler olsun, değil mi?
Artık bununla çarpma ve bölme işlemlerini yapmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Çarpma ve bölme esasında toplama ve çıkarmaya göre daha kolay. Çünkü çarpmanın içinde toplama var, bölmenin içinde çıkarma var.
Ters işlemleri kullanıyor.
Toplama ve çıkarma ters işlem, doğru.
Hı hı.
Toplama çıkarmayı doğru ve güzel öğrenen öğrenciler çarpmada ve bölmede çok rahat ilerliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bazı veliler şunu diyor, ya işte biz artık çarpmaya geldik, bıraksak mı? Aman diyorum, artık kolaylaştı işler.
Hı hı, bırakmayın.
Yani bu aşamadan sonra artık o tık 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 daha kolay ilerleyecek.
Hı hı.
O yüzden, e, çarpmaya gelen öğrenci bilsinler ki, e, çok büyük bir, zor bir aşamayı geçmiş oluyor esasında.
Ee, o zaman temel sağlam atıldığı için de bölme ve çarpmada da kolaylıklar sağlanıyor diyelim.
Çok çok kolay, çok kolay geçiyorlar.
Peki özellikle, e, bir eğitimci olarak, e, süre olarak toplama ve çıkarmayı o öğrenme, yani zorlu kısmı atlatması öngörülen süre ne kadar? Çocuk ne kadar sürede aşıyor bunu?
Esasında her çocuğun, e, kendi, yani Tiamo'da her çocuğun kendi ilerleme seviyesi var.
Hı hı.
Yani bunu, e, Ahmet için beş ay, işte Mehmet için on ay diyemeyiz ama ortalama bir şey verecek olursak bir çocuk toplama ve çıkarmayı bir yılda bitirmiş olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir yılın sonunda mental aşamaya gelip, mental aşamayı da bitirip çarpmaya geçebilmiş olmalı.
Ama esasında normalde bakarsınız ki belki de çocuğun hani o andaki kapasitesiyle de doğru orantılı dediniz ya, belki beş altı ayda o çocuk toplama ve çıkarmayı mental anlamda bitirebilir.
Çok doğru. Bitirecek. Tabii ki.
Ee, özellikle bazen, e, duyuyorum ben anne baba, ya gitti bizim çocuk ama sıkıldı geldi. Şimdi birazcık sizin eğitim sisteminizden bahsedeyim. E, genelde sizin öğrencilerinizin hiçbiri sıkılmıyor. Çünkü <laughs> e, genelde aynı sınıfta farklı seviyelerde olmuş olsa bile öğretmen teke tek ilgileniyor ve maksimum bildiğim kadarıyla dört kişi.
Allah'a çok şükür. Sağ Tabii.
Biraz sizden dinleyelim ayrıntıları.
Hı hı. Sınıflarımızda, e, her saat başı ders var ve her saat başında maksimum dört kişi ama, e, o saatte üç kişi de olabilir, sınıfta öğrenci iki kişi de olabilir, bir öğrenci de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
dört öğrenciye bir öğretmen düşüyor. Bir sayısal çıkışlı öğretmenler almaya dikkat ediyoruz, bu önemli.
Hı hı.
E, her saat başında dört öğrenci maksimum ve bir öğretmen ilgileniyor. Ve bugün başlayan bir öğrenciyle altı ay önce, bir yıl önce başlayan öğrenci o saatte aynı sınıfta olabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun özelliği de şu, e, herkes kendi seviyesinde ilerlediği için haliyle yavaş olan hızlı olanı yavaşlatmıyor.
Hı hı.
Çünkü herkesin önünde bilgisayarı var ve herkes kendi seviyesinde o ekranından çalışmalarına devam ediyor. Öğretmen de hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyor.
Hı hı.
Ha, ortak zamanımız var. Ne yapıyoruz? Zeka oyunları oynuyoruz. Niye öğrenciler sıkılmıyor? Çünkü on beş yirmi dakika veya yarım saat, e, çocuk mental aritmetik eğitimi esasında gerçekten çok ağır bir eğitim.
Hı hı.
Yani bunu bizim yaşlarda bir, e, kişiye verdiğimiz zaman tabii ki öğrenebiliriz ama mental aşamaya geçemeyiz.
Hı hı.
on iki yaşından sonra çok zor. E, ergenlik, biz mentalsiz kalıyoruz.
Kaldık mı biz mentalsiz yani şimdi Hanzade? <laughs>
Biz, e, şöyle, biz yapabiliyoruz, abaküsü kullanabiliyoruz ama biz mentale geçemiyoruz maalesef.
Ama mental geçemiyoruz. Tüh, kaçırdık o zaman.
Çok ağır bir eğitim. O eğitimin ağırlığını nasıl hafifletiyoruz çocuklarda?
Hı hı.
Zeka oyunları oynayarak.
Süper.
Ne yapıyoruz? Çocuğun dikkatini arttırmaya yönelik, e, onun işte boyutlandırma yeteneğini daha bir, e, geliştirmeye yönelik ona oyunlar oynatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii şu da yanlış bir algı. Ya oyun oynamaya mı geliyor? Asla. Oyunlar onun biraz mentalden ayırıp zihnini toparlamasını, biraz aslında deriz ya hani biraz kafam dağılsın.
Hı hı.
Dağıtıp tekrardan odaklanmasını sağlamak için yapılan bir aktivite.
Esasında bir orada farkında olmadan vurkaç tekniği uygulanıyor. Yanlış mı?
Çok doğru, haklısınız.
Yani psikologlar bunu öyle derler. Vurkaç tekniği derler. Çocuk normalde odaklandığı bir şeyde zaten yetişkinlerde maksimum odaklanma süresi yirmi dakika. yirmi birinci dakikadan sonra beyin otomatik olarak başka şeyleri düşünüyor.
Sıkılıyoruz. Kesinlikle.
Arka planda yemek mi pişirecektim, ona rapor mu gönderecektim, Filancayı arayacaktım falan gibi ki bunu çocuklarda, e, dikkat süresi on beş dakika daha kısa, hatta on iki dakikalara bile belki çekilebiliyor birçok nokta.
Çok doğru. Sınıf öğretmenleri dikkat ederlerse işte ilk dersin on beş dakikası çok verimli geçer.
Değil mi? Sonrasında hep
Sonrasında yandakiyle konuşma, kalemiyle oynama, yere atma, işte tuvalete gidebilir miyim öğretmenim gibi böyle şeyler ortaya çıkıyor.
Değil mi?
Biz işte bunları, e, azaltmak için ne yapıyoruz? E, hemen zeka oyunlarına yönlendiriyoruz.
Evet.
Bir on on beş dakika zeka oyunu oynadıktan sonra tekrar, e, mental aritmetik eğitimine geri dönüyoruz. Böyle daha güzel verim alıyoruz çocuktan.
Esasında mesela şimdi, şimdi siz anlatınca ben böyle biraz lise yıllarıma döndüm. Lise yıllarımda bir tane edebiyat hocam vardı. E, dersin yaklaşık elli dakika derste kırk beş dakikası hani böyle yok işte akşamleyin filanca gelmiş, ya, yarına şu yemeği yapacağım, siz ne yaptınız falan filan diye konuşurdu.
Ya
Son beş dakikasında ders yapardı ama o beş dakikalık derste bütün sınav soruları oradan çıkardı.
ne kadar doğru bir şey yapmış aslında.
Ee, inanılmaz böyle hani herkes şimdi nasıl olsa kırk dakika başka şey anlatacak falan diye böyle rahattı. Sonra son beş dakika herkes böyle şey derdi hatta, e, ilk cümleyi sen yazıyorsun, ikinci cümleyi ben, üçüncüyü sen, <laughs> dördüncüyü ben. <laughs> Çünkü inanılmaz derecede hocanın hızına yetişilmiyor son beş dakika.
Doğru.
Esasında çocukta odaklanmayı ve e, doğru noktayı bulabilmek için vurkaç tekniği çok önemlidir. Dediğiniz gibi on beş dakika çocuk ilgisini gösterir, sonrasında başka şeylere yapar. Burada akıl oyunlarında neler var, içerikte neler var, neler oynatılıyor akıl oyunlarında?
Şimdi, e, bizim sistemde, e, örneğin, e, man-, mandala diye bir, e, oyunumuz var. Daha doğrusu boyama işlemimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun boyutlandırma, e, kabiliyetini geliştirmek için yapılan bir eğitim bu.
Hı hı.
E, işte aynı, bunun da kuralları var.
Hı hı.
Farklı renkli boyamalarla çocuk, e, hem işte aynı boyuttaki, e, nasıl diyeyim, mesela yuvarlaklar var. Aynı boyuttakileri aynı renkle, farklı boyutta olanları farklı renklerle boyuyor.
Hı hı.
Ve bir süre sonra ortaya o kadar güzel bir şekil çıkıyor ki, e, onunla kendi de övünüyor. Yani bu, bunu ortaya ben çıkardım diye özgüveni de artmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu oyunlarımızdan bir tanesi. Bunun yanı sıra bizim, e, kendi şubemizde oynattığımız zek-, e, dikkati arttırmaya yönelik toplu oynanan oyunlar da var.
Hı hı.
E, örnek veriyorum, işte çok küçük, büyük iki tane şekil var. E, büyük bir, e, işte şey üzerinde, platform üzerinde.
Platform üzerine.
O platformun üstünde çocuklar o şekli, e, çabucak bulmaya çalışıyorlar. Tabii bu da çok büyük dikkat gerektiriyor.
Hı hı.
Mesela bizler de, e, onların hızına yetişemiyoruz bu, e, bu anlamda.
Hı hı. Esasında orada, e, görsel zeka da açılıyor çünkü daha farkında olmadan, e, neredeymiş acaba deyip algıda seçiciliği de kullanarak tak diye çocuk bulup ve yerleştiriyor.
Aynen öyle. Bulup yerine yerleştiriyor. Doğru.
Üstelik de biraz farkında olmadan yarış da var, değil mi? Ekibin içerisinde acaba kim daha önce seçecek?
Yarış da var. Tabii.
Acaba ben görebilecek miyim?
Kim daha çok kart toplayacak? İşte o orada zaten birinci olduğunda veya çok kart topladığında diyor ki yani demek ki benim dikkatim çok iyi.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Benim işte bir yandaki arkadaşıma göre ben daha iyiyim. Böyle olduğunda kendi de teşvik oluyor.
Hı hı. Değil mi?
Ve ne oluyor? Daha çok gelmek istiyor.
Hı hı.
Çocuk niye sıkılmaz? Eğer çocuğu teşvik edersek, başarılı olduğunu kendi görürse, evde de verdiğimiz alıştırmaları yaparsa ve yaptığı alıştırmalarda kendi başarısını gör, görürse çocuk diyor ki anne beni bir de tekrar götür.
Hı hı.
Yine gidelim. Biz bu eğitime devam edelim.
Hı hı.
Çocuğun sevmesi çok önemli. Şöyle değil midir hani eski yıllara dönersek biz hangi öğretmenimizi, hangi dersi seviyorsak o derste daha başarılı oluruz.
Aynen.
Aynı şey burada da geçerli. Çocukları sıkmadan dersi sevdirerek, oyunları sevdirerek, e, bu işleri yaptığımız zaman çocuklar sıkılmadan programı tamamlayabiliyorlar.
Şu an kağıt abaküsü kullanıyor çocuk, değil mi?
Evet. Bakın kağıt abaküs üzerinde
Tam geçiş aşaması, az önce de bahsettiğimiz gibi.
hiçbir şey yok. Bir kağıt var. Abaküs resmedilmiş. Boncuklar oynamıyor ama o zihninde sanki boncukları hareket ettiriyormuş gibi yapıp cevabı yazıyor.
Gibi cevabı yazıyor. Bir müddet sonra da o kağıt da kalkıp direkt gördüğü şeyi yapıyor.
Evet. Direkt zihninde canlandırıyor.
Esasında birazcık da şeyden, sadece matematik soyut bir kavram olduğu için, e, Aydın hocamla da konuşmuştuk. Buradan sevgilerimizi gönderelim kendisine. E, derdi ki matematik soyut bir kavram.
Doğru.
Soyut kavramın üzerinden de görsel zekayı açmak kolaydır derdi. O yüzden biz matematiği kullanıyoruz derdi.
Doğru.
Genelde e, bu anlamda çocukların görsel zekası ve e, işitsel zekası hepsini esasında açtıkları bir nokta. O yüzden de belki de hayatları boyunca başarı sağlayabilecekleri, gelecek, değil mi?
Çünkü hayal gücü kullanılıyor. Ve küçük çocukların hayal gücü bizlerden, daha doğrusu ergenliğe girmemiş olan kişiden çok çok daha büyük, çok çok daha engin diyeyim. Ya onlar e, abaküsü e, kafasında belki bu şekilde bile canlandırmıyor. Belki daha renkli, belki daha renkli, belki boncukların üstünde kuşlar var belki ona göre.
Daha bir başka şekli var. Hı hı. Hı hı.
Çok farklı şekilde canlandırıyor.
Ya da sevdiği arabalar var misal, değil mi?
Belki arabalar aynen öyle. O öyle canlandırıp o şekilde oyun oynarmış gibi e, işlem yapıyor.
Esasında e, görsel zekayı açmak bu anlamda dediniz ya beş ila on iki yaş arasında. Bunun bir genetik bir e, yapılan araştırma sonucu mudur? Neden on iki yaşından sonra peki biz bu görsel zekamızı kullanamıyoruz?
Şimdi on iki yaş çocuklar için ergenlik yaşı.
Hı hı.
Esasında ergenlik yaşı daha da e, gerilere geliyor.
Aynen.
E, gün geçtikçe biraz daha çocuklar
on yaşında, on bir yaşında ergenliğe giren çocuklarımız var şu anda.
erken giriyorlar. Şimdi er- ergenlik şu demek, e, daha çok uyaranı çocuğun farkına varması.
Hı hı.
Yani bir marka merakının başlaması, karşı cins merakının başlaması.
Hı hı.
İşte efendime söyleyeyim, e, işte ben bugün ne giymeliyim, cinsel dürtüler vesaire.
Cinsel kimliğin oturması.
Yani bunlar işin içine girdiği zaman bizim işimiz zorlaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun algısını açmak zorlaşıyor.
Hı hı.
Haliyle ben bütün velilerime diyorum ki, hatta bazen şey diyorlar, e, on bir yaşında daha bir yılım var. Yok, geç kalmışsınız halbuki. Keşke beş yaşında, altı yaşında başlamış olsanız.
Hı hı.
Veya yedi yaşında başlamış olsanız. Ne kadar erken başlanırsa o kadar aslında çocuğun işi de kolaylaşmış oluyor.
Ee, özellikle bu eğitim maksimum iki yıl sürüyor anladığım kadarıyla. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme aşamalarından oluşan, e, dört bölümü var.
Doğru. Doğru.
Ee, ama, e, ilk bir yılı eğitimini alıp sonra devam etmeyenler için hani acaba yarım kalmış mı sayabiliriz ya da hani, e, tam tamamlanmamış bir eğitim mi olmuş oluyor?
Maalesef. Evet. Şöyle oluyor. Şimdi, e, toplama çıkarmayı bitiriyor.
Hı hı.
E, mental aşamaya geçiyor çocuk.
Hı hı.
Tam istediğimiz verimi alma aşamasında, yani artık hani nasıl arabaya binerken bir süre sonra biz otomatikleşiriz. Direkt başlarız, çalıştırırız ve gideriz. Bakmayız artık pedalın hangisine basacağım, nereye basacağım, sağa mı sola mı çevireceğim.
Aynaya mı düzelteceğim falan diye. Hı hı.
Bakmayız, direkt otomatiğe bağlar gideriz veya bisiklet biner gibi.
Hı hı.
Biz tam çocuğu o aşamaya getiriyoruz.
Hı hı.
Çarpma aşamasındaki daha kolay dediğim gibi toplama çıkarmayı bilen bir çocuk için çarpma bölme çok daha kolay.
Hı hı.
Bu aşamada bıraktırdıkları zaman veliler, diyorum ki buraya kadar verdiğiniz emek, bizim verdiğimiz emek, harcanan paraları lütfen alıp bir çöp kutusunun içine atın. Bu kadar netim yani burada.
Hı hı.
O yüzden ricam ne olur bıraktırmamaya gayret etsinler. Şimdi çocuk sıkıldım diyebilir.
Evet.
Bu aşamada da biz onun sıkıldığı noktaları biliyoruz. Çünkü gerçekten ağır bir eğitim ve aşamalar tabii ki ilk başladığı gibi kolay ilerlemiyor.
Hı hı.
Tabii ki zorlanacak. Zorlandığı nokta gelecek. Ben, e, bizim şubeye gelen çocuklarımızdan şunu istiyorum mesela. Diyorum ki zorlandığınız zaman öğretmeninize deyin ki ben bugün buraya istemeyerek geldim. Sıkıldım. Ya zorlanıyorum. Bana hani bunu sıkılmadan anlayacağım şekle ç-, çevirin. Bunu bütün öğrencilerime söylüyorum.
Hı hı.
İşte o zaman biz çocuk için biraz daha o, e, sivri olan yeri kavisli geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Biraz törpüleniyor yani.
Yumuşak, törpüleyerek geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü çocuk aldıkça biz ona veriyoruz ki hani bir an önce bu eğitimi tamamlasın. Ama sıkılırsa, bunu bilirsek bu sefer biz müdahale ediyoruz. Daha güzel, daha kolay, yumuşak o aşamaları geçmesini sağlıyoruz. Ama yine söylüyorum, yani, e, okulda da olduğu gibi burada da evde tekrar çok önemli. on dakika, on bir dakika değil. on dakika ekranını açıp abaküsüyle veya hangi aşamada ise, e, o aşamada on dakika ekranda çalışma yaptığı zaman her gün geldiğinde çok daha çabuk ekran atlıyor.
Hı hı.
Çok daha çabuk ilerliyor.
Hı hı.
Bu sefer ne oluyor tabii? Çarpma ve bölme aşamalarına daha çabuk geliyor. Eğitim daha çabuk bitmiş oluyor. Şimdi ailenin amacı şu. Tamam gönderiyorum ama bu ne kadar sürecek? Şimdi bizde de ne kadar sürecek aslında cevabı çocukta. Ne kadar hızlı ilerlerse o kadar çabuk bitecek.
Değil mi?
E bunun için de evde biraz tekrar.
Sıkılan çocuklarımıza ben bunu diyorum. Güzelim diyorum, tut on birinci dakikada bırak.
İlk
O zaman biraz daha onun için böyle kolay, daha böyle, e, zevkli bir hale geliyor
Peki özellikle ilk yeni daha taze başlayan çocuklarda yine evde de tekrar etmek zorunda mı? Çünkü, eee, orada bir püf nokta var. Mesela altı yaşında olabilir, yedi yaşında olabilir ya da sekiz yaşında olabilir ve de çok taze atıyorum bir ay, bir buçuk ay falan olmuş olabilir başlangıçları. Eee, diğer beş altı ay ya da bir süreci yol almış çocuklar elbette ki tekrar etmeli. Aynı bu ilkokula başladıkları zaman süreci gibi düşündüm ama yine de doğru noktayı sizden öğrenelim.
gibi. Şöyle, şimdi çocuk ilk başladığı zaman ekranla başlamıyor zaten.
Hı hı.
İlk önce, e, biz on, çocuğa, e, şey veriyoruz, işlemler veriyoruz.
Hı hı.
Kuralları öğretiyoruz. Şimdi kuralları öğrenmeyen bir çocuk ekranda işlem yapamaz zaten. Çünkü ekranda ne geliyor?
Değil mi?
Sayılar belirli süreyle geçiyor ve onları toplamasını çıkarmasını istiyoruz ilk aşamada.
Hı hı. Dönüyor.
Sonra çarpmalar, bölmeler var da. İlk yeni başlayan çocuk için toplama geliyor. Ama kuralı bilmezse ekrandan gelen sayıları nasıl toplayacak?
Toplamaz.
Haliyle ilk aşamada biz çocuğa, e, ekranla başlatmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne yap-, ne yapabilir? Abaküsü elinde, zaten evine götürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenin verdiği, e, işlemleri evde tekrar edebilir. Yaptığı işlemleri veya anne baba da ona tekrar ettirebilir. Mesela bizim velilerimiz şöyle yapıyorlar. Hadi diyorlar mesela yaz. İşte on, iki ekle, beş ekle, işte yirmi ekle.
Hı hı.
Çocuk bunu abaküs üstünde yazıp cevabı annesine söylüyor. Bu bile hani ilk aşamada çok faydalı.
Hı hı. Esasında burada kaliteli zaman da geçiriyor anneyle çocuk, değil mi?
Tabii televizyon seyretmek yerine, bilgisayarda oyun oynamak yerine mesela bu tarz bir işlem yapmak çocuğun zihninin sürekli çalışmasını sağlıyor.
Başka bir noktadan bakacak olursa. Hı hı. Eee, mesela ben hatırlıyorum kendi oğlumda da bö- böyle dört beş yaşlarındayken şeyler vardı. Eee, okulda tabii o zaman daha ana sınıfında, anaokulunda okurken öğretmeni bize öğretmişti işte mesela yirmi beş mi büyük, seksen beş mi büyük, otuz sekiz mi küçük, doksan üç mü küçük söyle bakalım diye. Kaç saniyede cevap veriyor size diye.
Süper, harika.
Biz oradan yola çıkarak böyle biz mesela eve dönerken bir on beş dakika bunu yapardık. Mesela çok kaliteli bir zaman.
Çok güzel.
Hem de e, e, hadi bakalım ya veremedim mi cevap öyle mi falan diye böyle birbirimize motive ederdik. Sonra bir müddet sonra bir hafta sonrasında bir baktık ki saniyede cevap verme işte doksan üç büyük işte yirmi iki küçük falan gibi cevaplar veriyordu.
Çok güzel, çok iyi yapmışsınız.
Şimdi bu anlamda da esasında soyut bir şey üzerinden gidip hem anneyle e, kavramlandırmak belki de babayla iletişim sağlanamıyorsa iletişimi sağlamak, onunla kaliteli ve güzel e, vakit geçirmek inanılmaz keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Doğru. Şimdi öyle bir noktaya geliyoruz ki, e, çocuğa soruyu soruyoruz.
Hı hı.
Mesela veli soruyor evde. Ama bana diyorlar ki işte Hanzade Hanım biz, ben hesap makinesini elime alıyorum. Ben oradan topluyorum, çıkartıyorum. E çünkü ben yapamam ki diyor. Ben sonuca bakıyorum, o söylüyor. Diyorum harika. Hani bu çocuğu motive de ediyor. Bak annem hesap makinesiyle yapıyor ama ben aklımdan yapıyorum.
Ben aklımdan yapıyorum.
Şimdi asıl bir de şu var. Çocuğun bu toplama çıkarmayı zihinden yapması değil amaç.
Bu bir araç.
Evet, e, ya.
Bu bir araç. Bunu kullanıyoruz sadece. Yani çocuk aklından bir saniye de on saniye de yapmış mühim değil. Esasında hani yine başa döneceğim. Mühim olan çocuğun dikkatini toplamak, çocuğa özgüven kazandırmak, odaklanmasını arttırmak, öğretmenini derste daha aktif dinleme süresini arttırmak, dersin tek başına çalışmasını sağlamak, anne bir daha okula yeni baştan başlamasın.
Hı hı. Ya. Değil mi?
Bunların hepsi ve tabii ki iki beyni, her iki tarafını, beynin iki tarafını da çalıştırmak ki çocuğun ileride mesleğini doğru seçmesini sağlamak. Hep diyorum çocuğunuza şu anda ileriye yönelik bir yatırım yapıyorsunuz. Ve en güzel yatırımı yapıyorsunuz. İşte hocam tekvandoya göndereceğim, baskete, voleybola. Elbette gönderin ama ne olur? Bütün bu spor faaliyetleriyle mental aritmetiği aynı kefeye koymayın.
Çünkü değil mi?
Bir tercih yapacak olursanız lütfen bunu tercih edin. Yani mental aritmetiği tercih edin.
Hı hı. Çocukta çünkü analitik zeka çok önemli. Ee, yarın öbür gün dediniz ya iş yaşantısında kullanmak e, doğrultusunda sadece doğru mesleği seçmek değil, mesleği seçtikten sonra oradaki karşılaşacağı zorluklarla kısa sürede e, karar vermek ve azmin önüne geçip hani bir lider olabilmesini sağlamak bence en önemli şeylerden bir tanesi bu diye düşünüyorum.
Tabii. Baş edebilme. Çok doğru.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için inşallah buradan ebeveynlerimize de mental aritmetiğin doğru noktalarını aktarabilmişizdir.
Çok sağ olun. İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Yanlış bilinen yönleri törpüleyebilmişizdir diyorum. Çok çok teşekkürler Hanzade Hanım.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bir programımızın hem de bir haftanın daha sonuna geldik. İyi bir hafta sonu diliyorum. Ee, bu geçtiğimiz hafta gerçekten yorucuydu. Artık inşallah bu hafta sonu rahat, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir hafta sonu olsun. Pazartesi günü yine ekibimizle beraber Hayatı Yenile ekibi olarak karşınızda olacağız. Farklı konu ve konuklarımızdan bizden ayrılmayın efendim. Sağlıklı saatle kalın.